Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Defne, ne yapacaksınız bugün anneciğim? Nasıl bir oyun oynuyorsunuz?
Sizlerle ayakta duracağız, kapacağız abur.
Şişeyi ayakta durduracaksınız, abur cuburları kapacaksınız, öyle mi?
Evet.
Oo, hadi bakalım. Peki en çok aburları kim kapacak onu göreceğiz, değil mi?
Evet.
Bir sürü abur cuburlar var orada ya. Bakalım şunlara. Oo, çikolatalar, cipsler, bir sürü şeyler varmış. Hadi bakalım o zaman kim başlıyor önce? Kaç defa edeceksiniz? 5 defa. Değil mi?
1,
1,
2, 3,
3, olmuyor diyor ya.
4.
Aa, Defne. Defne bakayım hangisini seçtin? Göster. Göster bana cipsini. Oo, çok güzel. Sıra ablada.
Sıra bende. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aa, bir de <laughs> bir de aldı. Evet Doğa, sen ne aldın? Bakalım. Vay, kran çikolata. Hadi bakalım.
1,
1,
2, 3, 4, 5.
3, 4. Aa, sonuncusunda. Defne ya. Defne.
Nasıl böyle bir şans nasıl olabilir ya?
Evet ya, sonuncusunda ama sanki Defne sen sanki buna daha önceden çalışmışsın gibi. Ha?
Bence de. Sıra bende. 1, 2.
Ya evet.
Ya nasıl öğrendim?
Daha önce çünkü çok oynadılar ama bu şekilde hiç olmamıştı. Evet.
Sıra bende.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 1,
Bir de tutuyormuş bir de.
2, 3 ya.
2. Ya inanamıyorum. <laughs> Yalnız Doğa, Defne inanamıyorsun ama sen daha erken tutturuyorsun.
Ama Defne yani.
Defne ne aldın? Bir bakabilir miyim? Ver bakalım, ver ver. Ne varmış bunun içerisinde? Pizza, kola. Pizzalar benim, kolalar senin olsun, tamam mı?
Sıra bende.
Hadi bakalım.
1,
Bir de tutuyordu Doğa.
2,
2, 3. Bunun bir yöntemi mi var?
4,
4. Ay tutmadı.
5.
5. Evet.
Olmadı.
Abla alamadı. Abla alamadı.
Tüh be. 1,
1. Yalnız Doğa hep çikolataları alıyorsun, görüyoruz da. 2. <laughs>
2,
Kafasına geldi.
3,
3. 4.
4,
<laughs> Defne.
5.
5. Bu sefer Defne de alamadı.
Olmadı. Hadi.
Hadi bakalım.
1,
1, 2,
3.
3. Doğa.
Oldu.
Doğa sen bu işi öğrendin ve Doğa bütün Defne ablam bütün çikolataları bitiriyor Defne.
1,
1, 2, 3.
2. Ya ama ya Defne nasıl tutturuyor bunu?
Vay.
Bakalım Defne. Defne de en çok şey bisküvileri seviyor. Defne bisküvilerden aldı.
Evet.
Hadi bakalım.
Huh. 1, 2, 3, 4, 5 olmadı.
Evet.
Tüh ya.
1,
1, 2, 3, 4.
3, 4 ya.
Ah.
Defne sen ablanı geçiyorsun. Defne'nin 5 tane abur cubur oldu.
Bende 3 tane var.
Ablasının 3.
Hadi.
Hadi bakalım.
1, 2.
2 de tuttu. Ve çubuk kraker.
Evet.
Çok acı.
Çok mu acı?
Ablam acısından yiyecek.
1,
Bir tane daha var ama.
Bir tane daha mı var?
2,
Hadi bakalım.
3, 4,
4,
5.
5.
Bu sefer olmadı.
Ama bu çok güzel bir abur cubur paylaşımı oldu ya. Herkes kendisi de abur cuburları alıyor. Bence çok güzel bir oyun bu.
Evet. Bir daha atıyorum. 1.
1.
Allah kaçıyor.
Bunu aldım.
Evet.
1,
2,
2, 3.
3.
Yapamayacak bence.
Hadi Defne.
4,
Hadi sonuncusu.
5.
5. Olmadı. Bu sefer olmadı.
Defne çekilir misin? 1,
1,
2, 3.
3.
Hepsini aldın o zaman uyumuyor.
Hayır, sende daha çok var anneciğim. Ablanın 6 tane oldu.
Defne'de 5, bende de 5.
2, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet.
Ablan son anda hızlı davranmış. 2, 3, 4.
3,
Yavaş at bence Defne.
5.
5.
Tüh be.
<laughs>
<laughs> Tamam, bir kere daha at.
Hadi tamam, sana bir kere daha hak verdik.
Ama ya.
Tamam, bu sefer yaparsın, yaparsın.
Oo, Defne ağlıyor. Hadi bakalım. Ama Defne seninkiler daha güzel. Ablanınkiler hep acı ya. Boş versene. Hadi bakalım.
Atıyorum.
At bakalım.
1, 2,
Hep de doğdu.
3, 4, 5.
Bak ablan da yapamadı, gördün mü?
Yapamadım. 1.
Vay! Vay canına. Bir de yaptı hemen. Ne aldın Defne? Bakayım.
Sıkı.
Bakalım. Of, renkli sakızlar. Çok güzeller.
Sıra ben. Kimdeydi?
Sen de.
Bende. 1.
Bir de. Ya bunun bir taktiği var herhalde ya.
Bunu almayacağım. Bunu aldım.
Nerede?
Ya.
Bir. Of, aferin bakalım.
2.
Şimdilik böyle dizelim bakalım.
Bu kadardı.
Kimin neyi olmuş önünüze doğru bir dizin bakalım.
Ben önüme doğru gidiyorum.
Herkes önüne dizsin. Defne'nin. Defne nelerin var bana sayar mısın?
Oyuncak çıkaran abucu.
Evet.
Bu da sıkış rengi.
Evet.
Bu ne?
Çikolata.
Çikolata. Bu
Bisküvi.
bisküvi. Bu da hamburger.
Hamburger.
Hadi bu nerede?
O da çikolatalı bisküvi.
Bu da
Sen bu çikolatalı bisküvileri çok seviyorsun herhalde. Cips.
Çips.
Doğa, sen de sadece çikolatalar var herhalde.
Yo. <laughs> 2 tane beyaz çikolata, 2 tane albeni, bir tane balık kraker, bir tane çubuk kraker, bir tane de bisküvi.
Yubi. Yubi.
Evet, Defne. Defne kim kazandı kim? Sen mi kazandın? O zaman kaç tane var?
Bakalım ama kaç tane var ki?
Kimin kaç tane var? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ablanın 7 tane. Berabere kalmışsınız Defne.
Evet ya.
İkinizin de aynı.
7, 7.
Bence sonra başka bir şekilde daha oynamak lazım bu oyunu. Nasıl oynayalım biliyor musun? Bir sonrakine sandalye kapmaca yaparak oynayalım, olur mu? Bir sonraki abur cubur paylaşımımızı sandalye kapmaca yapalım, olur mu?
Olur. Kız benim abur cuburumu aldı.
Tamam mı?
Benim abur cuburumu aldı.
Müzikli sandalye kapmaca. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.